İyice sıklaştıracağız. Başka çaremiz yok. Camimiz bu kadar. Faz, fazla imkanımız yok. Bugünkü Müslümanlar her bakımdan zillete düşürülmüştür. Paramızın değerini koruyamıyoruz. Çocuklarımızı koruyamıyoruz. Irzımızı koruyamıyoruz. Ahlakımızı koruyamıyoruz. Şerefimizi koruyamıyoruz. İşte meydanda. Nasıl koruyacaksınız? Televizyonun kanallarından vallahi pislik akıyor. Televizyon kanallarından zina akıyor, fuhuş akıyor, eşcinsellik akıyor. Haydi koruyun çocuklarınızı. Haydi koruyun bakalım Müslümanlar. Irz ve namusunuzu koruyun. İşte Bosnalı Müslümanlar, Bosnalı Müslümanlar ırz ve namusunu koruyabildiler mi, koruyamadılar mı? Vallahi koruyamadılar. Niye? Silahları yok. Silah fabrikaları yok. Silah sanayileri yok. Koruyamadılar. Amerika silah verecek de, Almanya silah verecek de namuslarını koruyacaklar. Olmaz böyle şey. Yarın öbür gün Türkiye'ye de böyle bir Hristiyan kavgası ve savaşı başlarsa, Türkiye'de Hristiyanlar saldırırsa, biz Müslümanlar olarak hani bizim silah fabrikalarımız? Cumhuriyet kurulalı yetmiş sene olmuş, bir tane silah fabrikası yok. Amerika'dan silah bekliyoruz, Almanya'dan silah bekliyoruz. Gavurun silahıyla Müslüman namusunu koruyamaz. Gavurdan gelecek silahlarla siz namusunuzu, vatanınızı koruyamazsınız. Demek ki namusumuz Amerika'nın ipoteki altındadır. Hani bağımsızlıktan bahsediyorlar? Silah fabrikaları olmayan, sanayileşmemiş, güçlenmemiş, endüstri düzenini kuramamış milletler vallahi bağımsız değildir, billahi bağımsız değildir. Hangi bağımsızlıktan bahsediyorsunuz? Bir Kıbrıs çıkartması bakın memlekete neye mal oldu? bin dokuz yüz yetmiş dörtte Kıbrıs çıkartmasından beri enflasyon canavarı durdu mu durmadı mı? Duramadı, durmadı. Savaşamazsınız. Silahınız yoksa vallahi savaşamazsınız. İşte Boşnak Müslümanlar, Saraybosna'daki Müslümanlar savaşamıyor. Silah yok.
Avrupalılar sanayileşmiştir ama Müslümanlar enayileşmiştir. Hristiyanlar sanayileşmiş, Müslümanlar enayileşmiştir. Hala bu enayilik devam ediyor. Hala dışarıdan silah bekliyor Müslümanlar. Hala uçak fabrikaları, hala atom sistemleri, hala nükleer enerjiye geçememişler. Hala sürünüyoruz, hala sefiliz. Balkanlara tamamen hakimdi. Düşünün, beş yüz sene Yugoslavya'da Osmanlılar kalmış ecdadımız beş yüz sene ya. beş yüz sene zarfında Yugoslavya'da, beş yüz sene zarfında Balkanlarda bir tek Hristiyanın ve Müslümanın burnu kanamamıştır. Boşnaklar, Sırplar, Arnavutlar hiçbirisi zayi edilmemiş, kan dökülmemiş, adaletle beş yüz sene hükmetmişler. Osmanlı'dan sonra Balkanların haline bakın. Hala kan gövdeyi getiriyor. Hristiyan kafirler, Hristiyan Avrupalılar, görüyorsunuz bir kedinin fareyle oynadığı gibi Müslümanlarla oynuyorlar mı, oynamıyorlar mı? Vallahi oynuyorlar. Havadan paket atacaklar da Müslümanlar karnını doyuruyor. Öyle Müslüman yere batsın. Hristiyanlar havadan paket atacaklar, Müslümanlar karın doyuracak. Yazıklar olsun böyle Müslümanlara. İmtihanı kaybetmişiz. Kısa zamanda toparlanmak lazım. Kısa zamanda İslam davasına bütünüyle sahip çıkarak elimizi ayağımızı bağlayan, gözümüzü kulağımızı bağlayan bütün kayıtlardan sıyrılıp kurtulmak lazım. Böyle kalamayız. Bu izzetsizlik, bu muazzam zillet ile daha fazla devam edemeyiz. Çocuklarımız bize lanet edecekler. Böyle gidemeyiz. Onun için Ramazan ayı çıkmadan Müslümanlar zekatlarınızı hesaplayın, Allah'tan korkun. O ticaret mallarını veren Allah olduğuna inandıktan sonra zekat vermemenin mantığı yoktur. Bak, enfiku mimma razakakümullah, bu rızkı size veren Allah'tır diyor. Allah olduktan sonra veren o, alan o olduktan sonra bir anlamı yok ki vermemenin, bir izahı mantığı yok. Müslüman için bir mantığı yok bu işin, zekat vermemenin, fitre vermemenin anlamı yoktur. Mükellefiyet devam ediyor. Yoksa biz dünyanın hamallığını yapmış oluruz.
Eşyanın hamallığını yapmış oluruz. Ölür ölmez o servetin, o imkanların, mağazaların, menkul, gayrimenkul varlıkların senin değildir artık, senden sonrakilerindir. Sen, senden çıktı. Sen hamallığını yaptın. Hamal nedir? Başkasının malını sırtında taşır, taşır, taşır. Verilen adrese getirir, sırtındaki malı bırakır döner. E bugün dünyada, dünyalık mallar da eğer zekatını vermiyorsan, tasadduk etmiyorsan, paylaşmıyorsan, yedirmiyor, içirmiyor, kullanmıyorsan, o hamalın sırtındaki yabancı bir mal gibi götürüp ölür ölmez sen mezara, eşyan geriye dönmüyor mu? Hamal değil misin? Hamallık etmeye mi geldi Müslüman dünyaya? Dünyanın hamallığını, eşyanın hamallığını yapmaya mı geldiniz Müslümanlar? Allah'tan korkun. Hazreti Mevlana bir şey anlatıyor Mesnevi'de. Kısaca nakledip geçeyim. Zaman azaldı, cemaatimiz de daraldı, kapıda biriktiler, ayakta kaldılar. Vallahi rahatsızım, ne yapacağız bilmiyorum ki. Mevlana diyor ki, adamın birisi vardı diyor, hırslı, ihtirası, dünyaya, eşyaya, altına meraklı, düşkün bir adam vardı. Eline geçen bütün imkanları altına çeviriyordu. Altın, altın. Bugün de öyle maalesef. Bugün de eline geçen parayı eğer bir arsaya, bir araziye yatıramıyorsa götürüp altına yatırıyor, dolara yatırıyor, efendim marka yatırıyor. Bu da bir felaket. Müslümanlar dolara koştukça, dolara, marka talep arttıkça öbür tarafta Amerika ve Almanya kuvvetleniyor mu, kuvvetlenmiyor mu söyleyin. Demek Müslümanlar kafirlerin kuvvetlenmesine sebep oluyorlar. Nereye bakarsanız pislik. Hesap vereceğiz hayatımızdan. Siz dolar aldıkça dolar yükseliyor. Mark aldıkça mark yükseliyor. Çünkü talep arttıkça çok istenen şeyin fiyatı ne olur, ne olur yükselir. Biz yükseltiyoruz. Sistem bakın bizi nereye sokuşturdu? Hangi tuzağa düşürdü? Batı, vallahi Amerika ve Avrupa laiklikle teklif ettiği idari sistemle bizi kendi tuzaklarına düşürmüşlerdir. Avrupa Müslümanları iktisaden ve siyaseten vallahi tuzaklarına düşürmüşlerdir. Tuzak, tuzak, tuzak. Kurtulmak lazım bu tuzaktan.
Eline geçen parayı diyor Mevlana, bu haris adam, bu hırslı adam altına çevirirdi, altın altın. Nihayet altınları çoğaldı diyor. Bir torba oldu böyle. Bir torba altın. Altınlar çoğalınca adamın diyor huzuru da azaldı, huzuru kaçtı. Bu altınları nerede saklayayım? Hani güven problemi, nereye, nereye güvenecek bu adam, nereye saklayacak bu altınları? Başladı diyor sıkılmaya, sıkıntıya düştü. Bu altınları nasıl saklayayım? Çaldırmadan, kaybetmeden, efendim hırsıza, yan kesiciye kaptırmadan bu altınları nasıl muhafaza edeyim? Adama bela oldu diyor. Falancaya versem adam ölür, evladı çalar. Şuraya koysam şu olur, bu olur. Bin bir merakla diyor. Aradı, düşündü, lakin çare bulamadı. Sonunda diyor bir aklına kabristan geldi. Kabristan, yani mezarlık. Çünkü mezarlıkta dünya malı olmaz. Mezarlığa dünyalık için kimse gitmez. Mezarlıkta eşya olmaz, madde olmaz. Hani mezarlık. Gitti diyor mezarlığa, boş bir kabir buldu, çukur buldu, altınlarını saydı, torbayla o kabirdeki çukura